Bütçe uygulamasında önemli hususlar. Bütçenizi oluşturduktan sonra kat ettiğiniz yolu görebilmek için harcamalarınızı düzenli olarak takip edin. Gelirinizin her bir lirasını ne şekilde değerlendireceğinizi planlamış olsanız bile bazen işler beklediğiniz gibi gitmez ve kendinizi aylık bütçelediğiniz tutardan daha fazla harcamış olarak bulabilirsiniz. Bu durum o ay birikim için kenara bütçelediğinizden daha az para ayırmanıza sebep olur. Bütçenize sadık kalamadığınız için motivasyonunuzu kaybetmek yerine o ayki fazladan harcamalarınızın gerekçesini anlamaya çalışın. Bu durum bütçenizi hazırlarken zorunlu gider kalemlerinizi eksik belirlemiş olmanızdan kaynaklanabilir. Eğer öyleyse bütçenizdeki gider kalemleriyle ilgili düzeltmeler yaparak bütçenizi güncelleyin. Yaptığınız bütçenizde bir eksiklik yoksa ve bunun gereksiz yaptığınız bir harcamadan kaynaklandığını düşünüyorsanız, fazladan yaptığınız harcama kadar birikim hesabınızdan borç aldığınızı düşünün ve sonraki aylarda bu borcunuzu bütçelediğinizden daha az harcama yaparak birikim hesabınıza ödemeye çalışın. Unutmayın, bütçenizin size ve yaşam tarzınıza uygun olması gerekir. Aksi halde oluşturduğunuz bütçeyi uygulamakta çok fazla zorluk yaşayabilir ve sonuç olarak bütçe uygulamasına devam etmek istemeyebilirsiniz. Bütçe yapmayı harcamalarınızı tamamen kısarak birikim yapmak olarak yorumlamayın. Bütçe, harcamalarınız ve finansal hedefleriniz arasında mümkün olan en iyi dengeyi bulmanız için kullanacağınız bir araçtır. Bütçe yaparken isteğe bağlı harcamalarınız size yapılmaması gereken harcamalar olarak görünebilir. Ancak örneğin eğlence ya da dışarıda yemek için hiçbir bütçe ayırmamak gerçekçi olmayacaktır. Bunun yerine bu tarz harcamalarınıza yaşam tarzınızla uyumlu bir bütçe ayırmalı ve bu bütçeye uygun hareket etmeye dikkat etmelisiniz. Hayat şartlarımız her an değişebileceği için oluşturduğumuz bütçe de dinamik bir yapıya sahiptir. Değişen şartlara göre de bütçenizde güncelleme yapabilirsiniz. Ek gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Aylık gelirinizde azalmayla karşılaşabilirsiniz ya da zorunlu giderlerinizde bir artış yaşanabilir. Gelir ve giderlerinizde değişiklik olduğunda bütçenizi de buna göre yeniden düzenleyin. Örneğin zorunlu harcamalarınız artmaya başlarsa, isteğe bağlı harcamalarınız için ayırdığınız bütçeyi azaltmanız veya birikim hedefinizi değiştirmeniz gerekebilir. Ya da geliriniz artarsa veya bir borcunuzu öderseniz daha fazla birikim yapmaya başlayabilirsiniz.
Bütçe uygulamasına tüm ailenizi dahil ederek bunu bir ekip çalışması haline getirin. Onlara bütçe uygulamasının öneminden, ulaşmak istediğiniz finansal hedeflerden bahsedin ve gelirlerinizi arttırma ya da maliyetlerinizi düşürme konusunda hangi adımları atabileceğiniz konusunda onlardan fikir isteyin. Bütçe uygulamasına başladığınız ilk ayda planladığınızdan çok daha fazla harcama yapmanız cesaretinizi kırabilir. Bu nedenle bütçe uygulamasına çok fazla harcama yapmanızı gerektiren ve tasarruflu olmakta zorlanacağınız bir zamanda başlamayın. Örneğin yakın zamanda seyahat ya da tatil planınız varsa bütçe uygulamasına başlamayı erteleyebilirsiniz. Bütçenize uygun hareket etmeniz durumunda kendinizi bütçenize çok zarar vermeyecek bir şekilde ödüllendirebilir ve bu şekilde motivasyonunuzu arttırabilirsiniz. Bütçeyi size en kolay gelen şekilde oluşturun. Kağıt üzerinde oluşturabileceğiniz gibi bilgisayarda bir Excel sayfasında ya da bir bütçe uygulaması kullanarak da bütçenizi oluşturabilirsiniz. Bütçe oluştururken kullanabileceğiniz çalışma sayfasına sitemizde bulunan hesaplama araçları alanından ulaşabilirsiniz.